Samir Başkan, tekrar hayırlı olsun. Allah Teala utandırmasın. Hayırlı olsun inşallah. Evet.
Sayın Başkanım, ilçe başkanım, değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu ziyaretinizden dolayı Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. İlk olmak gerçekten hem zordur hem kolaydır. Zor olanı şudur, hemen göze batar. Eğer onunla beraber olan yönetim, yani diğer partiler gibi işte kazandı deyip de ne yaparsa yapsın ayağını olursa zordur.
Düşüncemize göre, inancımıza göre halka hizmet aynı zamanda hakka hizmettir. Zira Allah-u Teala insanoğlunu halife olarak yaratmış. Yaşadığı dünyayı imar etmek üzere de yaratmış. Zira insanın başlangıcı peygamberlerle başlıyor. Bizler de her birimiz bir mümin olarak Allah-u Teala halifesi olduğumuz için bu düşünce bizim parti programımıza da yerleşmiş ve Allah'ın izniyle nerede bir imkana sahip olursak o imkanı halkımızın hizmetine sunacak şekilde hareket edeceğiz. Teala ilkin bu beldeyi partimize nasip etti. Allah'ın izniyle insanlarımız da bizim belediyecilik anlayışımızı hizmetler odaklı olarak görecektir. Hizmet odaklı olarak görecektir. Selamun Aleyküm, kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız? Kolay gelsin. Selamun Aleyküm, kolay gelsin. Nasılsınız? Kolay gelsin.
Çok amaçlı bir salon. Bir salonum olur. Çok amaçlı bir salon. Bunlar da bir güzel.
Biz de Batman heyeti olarak, il başkanlığı teşkilatı olarak, Batman teşkilatı olarak geldik.
Göz baş üstüne.
Dedik biz sizi ziyaret edelim.
Hoş geldiniz.
Samir Başkan başlattığı projeleri bir görelim.
İnşallah.
Artı olarak nasıl projeler geliştirebiliriz? Kayapınar halkı için daha güzel neler yapabiliriz birlikte, el birliği. Bir taavun içerisinde, bir yardımlaşma içerisinde.
İnşallah. İnşallah güzel bir başlangıç yaptı.
İnşallah çok güzel, evet.
Yani yani belediye Kayapınar'da kurulduğundan bugüne kadar en güzel proje yaptı yani.
HÜDA PAR olarak Kayapınar halkına inşallah Teala birlikte Samir Başkan'la sizlerin desteğinizle birlikte güzel projeler geliştireceğiz, güzel hizmetler yapacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah elimizden geleni bırakmayacağız.
Taze inşaatına da bir bakalım.
Bu ama yeri. Tamam. İlk yani bir ilk olacak. Farklı bir şeyler var. Çarşıda da bir yer var. Sonuç bu olacak. Yavaş yavaş. Yok, şu aşağıda bir küçük bir arazi var. Şahsı eski bina. Şimdi şu anda burayı yapıyoruz. Yani olarak buraya yapıyoruz. Şurası da. Evet, bayanlara yönelik tavsiye olacak tabii.
Bu üst kat bayanlara yönelik.
Bu üst kat burası da mutfak. İşte burası da hani Batman'da, Matman'da, hatta
Kardeşim merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
şu anda ben işte bunun üzerinde de çalışıyorum başkan. Şu anda
Kapalı semt pazarı mı yapacaksın? Kapalı semt pazarı. Güzel.
Yani şöyle geliyor komple. Şurasını işte artık park, çay bahçesi gibi.
Yani burayı yeşillik yapacaksınız. Yeşil alan, evet.
Yani çünkü burası mesela burası. Yani şu böyle
Projesini nasılsınız? İyisiniz. Amca nasılsınız? Baş inşallah. Bu xelkê kîjan gundî ne? Şeyh
Misyon.
Biz diyoruz ki Allahu Teala bize verdiği nimetten hesabını soracak.
Allah soracak.
Dolayısıyla Allahu Teala böyle bir nimet vermişse biz de nimetin şükrünü eda etmek için koşturalım diyoruz. Sizin desteklerinizi de bize söylüyor. Şeyhlerimizin bize destek verdiğini, bizi yanımızda durduklarını söylüyorlar. Allah razı olsun.
Valla ben onun yanındayım.
Şeyhim takdir edersiniz ki
Kimseye de minnet etmem. Yani hiçbir kimseye de minnetim yok.
evet, Allah razı olsun.
Minnet yok. Ben o insanı seviyorum.
Takdir edersiniz ki
Ben yanındayım.
diyoruz ki niyet halisse imkan olacak.
Niyet halistir.
Evet.
İnşallah imkan olur.
Estağfurullah.
Değil mi?
İnşallah.
Bu başkanı da merak etmeyin.
Başkan sizin bizimdir.
Yalnız ona para gönderin.
Ortak değerim. Öncelikle Samir Özhan Başkanımızın partimizi tercih etmesinden dolayı çok memnun olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tekrar kendilerine hoş geldiniz. Sizin partimize katılmanızdan dolayı memnuniyet duyduğumuzu ifade ediyorum. HÜDA PAR'ı partimizi tercih etmesi bizi sevindirmiştir. Dolayısıyla biz de imkansızlıklara takılmadan, mesai kavramına takılmadan, Hizmet odaklı, insanı merkeze alan ve insanın huzurunu merkeze alan, düşünen bir düşünceye de sahip olduğumuz için Allah'ın izniyle hem fikri anlamda hem de imkan oluşturma anlamında başkanımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Bu ilk ziyaretimizi de bu amaçla gerçekleştirdik. Başkanımızın şu ana kadar beldede başlattığı projeleri, belde insanına dönük hizmet projelerini biz yerinde görmeye çalıştık, inceledik. Zaten başkanımız da elhamdülillah hizmeti seven, hizmet anlayışına sahip bir insan. Bizim de HÜDA PAR olarak yerel yönetimlere bakışımız dediğimiz gibi insanı merkeze alan ve insana hizmet odaklı bir bakış açısına sahibiz. Dolayısıyla bu belde insanına yakışır bir şekilde hizmet oluşturmaya, hizmet götürmeye çalışacağız. Bu insanımız genel olarak en güzel hizmetlere layıktır. Dolayısıyla dediğimiz gibi hiçbir probleme, hiçbir sıkıntıya, hiçbir imkansızlığa takılmadan elimizden gelen imkanları seferber etmeye çalışacağız. Allah'ın izniyle Kayapınar belde halkı HÜDA PAR'ın hizmet anlayışını, hizmet farkını görecektir. Bundan sonra Samir Başkanımıza sık sık periyodik aralıklarla uğrayıp, ziyaret edip program çerçevesinde buradaki hizmetlerine katkı sunma, hizmetlerini birlikte takip etme programları oluşturarak yanında olmaya çalışacağız. Hem proje bakımından, proje üretme bakımından hem de dediğimiz gibi bütün imkanları seferber ederek insanımıza, belde halkımıza hizmeti götüreceğiz. Belde halkı HÜDA PAR'ı, HÜDA PAR yönetimini yanında görecektir.
Allah Teala işinizi rast getirsin. Amca, öpeyim. Her gün gelemeyiz ama inşallah geliriz. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah hayırlı kabul etsin. Abi, Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Allah razı olsun.